Gel.
Beni çağırtmışsınız enişte.
Ben mi?
Hı. Müjgan ablam öyle söyledi.
Müjgan da sevdalandı desene. E ne demişler? Aşk başa gelince akıl sefere çıkarmış. Ben çağırtmadım seni.
Hı. Allah Allah. Allah Allah.
Enişte, bu mektubu Dul Neriman'ın yardımcısı kapının altından attı. Camdan gördüm. Kadının peşi sıra çıkacaktım ama teyzem bir şey isteyince yetişemedim. Hem siz onlarla daha önce münakaşa etmemiş miydiniz? Belki içinde ne yazdığını sizin bilmeniz gerekir diye düşündüm.
İyi yapmışsın kızım. Aferin. Sürdüreceğim bu kadını memleketten. Çocukların arasını bozacak iblis.
Müjgan abla. Efendim? Ah, eniştemle mi berabersiniz? Enişte, dediğini söyleyeyim mi Müjgan ablama?
Ne dedi?
Vallahi bilmem. Eniştem beni çağırmamış. Müjgan'ın aklı herhalde başka yerlerde dedi.
Ha. Canım aklımın başka yerlerde olduğu kesin.
Aa, bak bak. Enişte gördün mü ne kadar isabetli tahminmiş.
Ya. Hadi bakalım.
E siz nereye gidiyorsunuz? Eve bakmaya gelecekler.
Benim acil bir işim çıktı kızım. Siz halledersiniz.
Kamran'la mı alakalı?
Yok yok, değil.
Konakla mı alakalı?
Yok kızım, bizimle alakalı bir şey değil. Dış kapının mandalı bir mesele.
E bu yüzden mi bu kadar endişelisiniz enişte?
Büyüdükçe Besime teyzene dönüyorsun vallahi.
Pazarda bir ahbabım var, Nurettin Efendi. Çok bedbaht. Bir oğlu var, evli. Başka bir hanımdan çocuğu çıkmış.
Aa, siz de arabuluculuk mu yapmaya gidiyorsunuz?
Ya, Nurettin Efendi rica etti. Gelini çok gururlu. Yuvaları, huzurları bozulmasın çocuklar.
Ben o gelinin yerinde olsam her şeyi bırakır baba evine geri dönerdim. Ortada bir çocuk var neticede. Yani o babanın o çocuğa sahip çıkması lazım. Yazık günah.
Bir çocuk yüzünden dağıtılır mı o yuva kızım? Olacak iş mi?
Olur mu enişte? Yani ya o çocuğun hayatı, onun minicik kalbi? Aile her şeyden önemli. Anne baba çok önemli. O çocuğun yeri annesinin sıcağı, babasının güvenli kolları. Başka bir yer değil.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.